Selamünaleyküm. Bir pazar sabahı herkesin istirahatte olduğu bir günden hepinize hayırlı günler diliyorum. Evet, söylenildiği gibi doğalgaz çalışmalarımız cumartesi pazar demeden başladı. Buradan bu sözü veren tüm siyasi büyüklerimize teşekkür ediyoruz. Verdikleri söz an itibariyle adım adım gerçekleşiyor. Bugün pazar, arkadaşlar tüm ekibiyle beraber çalışmalara başladı. Kısa bir süre içinde de ana hatlar inşallah toparlanacak. Kurban Bayramı'ndan önce inşallah Dodurga Beldesi doğalgazını kullanmaya başlayacak. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.